Ne yapıyorsun abi?
Hani eve gidiyordun sen? Ne oldu? Ne işin var burada?
Senin ne işin var burada Murat? Hayırdır, takip mi ediyorsun beni?
Etmeli miyim? Cevap yok. Hazır mısın? Atlas'la Mehmet bir gün sınırda büyük bir operasyonun tam ortasında teröristlerle çarpışırken Mehmet Atlas'ı tek başına bırakıp kaçmış.
Atlas'ın görevi neymiş askerde?
Ya fotoğrafçı da bu böyle boylu poslu yapılı mapılı ya. Komando yapmışlar bunu, neydi? Keşif değerlendirme görevi midir nedir? Ondan sonra yaralı olarak teröristlerin eline geçiyor. 3-5 gün çok ağır işkence ediyorlar. Sonra istihbaratın özel operasyonuyla kurtarılıyor. Yani Atlas Filistin askısını çok iyi biliyor.